Merhaba, iyi günler. E, HDP'ye yönelik operasyon çok e, önemli, çok önemli bir dönemeç oluyor Türkiye için. Çok e, acı anlamda, kötü anlamda bir tarih yazılıyor. Dün geceden itibaren e, ve bunun etkileri uzun bir süre süreceye benziyor. E, Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ hakkında eş başkanlar, genel başkanlar hakkında tutuklama talebiyle. E, yargıya sevk edildiklerini biliyoruz. An itibariyle henüz tam durum netleşmedi. 12 milletvekilinden e, birisi serbest bırakıldı. Diğerlerinin durumu henüz netleşmedi ama eş genel başkanlar, grup başkan vekili İdris Baluken, partinin en önemli isimlerinden Sırrı Süreyya Önder gibi isimlerle devlet, HDP'ye yönelik en son kozlarını oynuyor. Çok net bir şekilde oynuyor. Şimdi e, bu noktada dün gece HDP Genel Merkezi'nde İdris Baluken'in götürülmesi sırasında e, Mardin Milletvekili e, Mitat Sancar'ın, Profesör Mitat Sancar'ın tepkisine bir göz atalım. Ondan sonra devam edelim. İşte darbe bu. Darbe. Darbe arayanlar buraya baksınlar. Bu görüntüden utanacaksınız. 94'te de yaptınız. Ama irademizi kıramadınız. Kıramayın. Evet, 94 yılına gönderme yapıyor e, Mitat Sancar. E, bu 94 yılında malum, e, DEP o zamanki adıyla, e, Demokrasi Partisi milletvekilleri meclisten yakapaça e, ...götürülmüşlerdi. Çok utanç verici fotoğraflardı bunlar. E, ve e, o dönemde, Tansu Çiller'in ülkeyi yönettiği dönemde, e, Kürt sorununda çok sert, e, en şahin politikaların uygulandığı bir dönemdi. Ama onun üzerinden geçen süre içerisinde e, Kürt hareketi, siyasi hareketi, yasal, yasa dışı bütün kollarıyla güçlenmeye devam etti. Ve bunun bir çözüm olmadığı görülmüştü. Zaten dün geceki operasyondan itibaren hemen hemen herkes 94 göndermesi yapıyor ve fotoğraflar da yan yana konuluyor. 22 yıl önceki fotoğraflarla bugünkü fotoğraflar yan yana konuluyor ve kıyaslanıyor ve çok hızlı bir şekilde ve doğru bir şekilde bunun bir çözüm olmadığı söyleniyor. Ben yalnız bir noktanın daha altını çizmek istiyorum. 94'ten önce bir 91 yılı var. 91 yılında dönemin Refah Partisi %10 barajını aşabilmek için henüz MHP adına almamış olan Milliyetçi Çalışma Partisi, ama Alparslan Türkeş'in liderliğindeki Milliyetçi Çalışma Partisi ve Aykut Edibali liderliğindeki Islahatçı Demokrasi Partisi ile seçim ittifakı yapmıştı %10 barajını geçebilmek için. Ve geçti de bütün partiler, MHP'de, Refah Partisi ve ÖDP'liler de meclise girdiler ve girdikten sonra ittifak kurulduktan 52 gün sonra da herkes kendi yoluna gitti. Orada şu husus çok önemliydi. i̇ttifak kararı alınır alınmaz Güneydoğu'da Refah Partisi teşkilatında çok ciddi kopuşlar yaşandı. i̇nsanlar, Refah Partililer, milli görüşçülerin bir kısmı, tabii ki çoğunluğu değil ama bir kısmı e, ile Türk Milliyetçisi, MHP ile ittifak yapılmasına tepki gösterdiler. Bunu kabullenmediler. Çünkü Türkiye'de Kürtler arasında İslamcılık da çok güçlü olmakla beraber İslamcıların da büyük bir kısmı Kürt kimliğine sahip çıkarlar. Bu milli görüş hareketinde de böyleydi ve bu anlamda Kürt kimliğini reddeden bir partiyle ittifak yapılması çok ciddi bir tepkiye yol açmıştı. Daha sonra Erbakan bunu toparlamak için bir takım manevralar yaptı. Büyük bir kısmını geri kazandı ama bayağı bir yara açmıştı o. Şu anda yaşananlara bir de böyle bir boyutu var. Biliyoruz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, MHP lideri Devlet Bahçeli ile görüştü. Ne görüşüldüğü açıklanmadı. Ama hemen bunun ardından bu operasyon geldi. Şimdi e, bölgede Kürtler arasında ki sadece bölgede değil, ülkenin başka bölgelerinde yaşayan Kürtler için de Adalet ve Kalkınma Partisi ve Recep Tayyip Erdoğan'ın belli bir anlamı hala var. Hepsi için olmasa bile hala var. Ee, AKP ve Erdoğan Türkiye'de e, Kürtler söz konusu olduğu zaman e, HDP'den sonra gelen ikinci hareket. Hatta bazı yerlerde HDP'nin de önünde oy aldığını biliyoruz. Bu aslında geleneksel olarak böyle ve özellikle son dönemde baktığımız zaman e, Kürtlerin seçmen tercihi, seçim tercihinde ya HDP ya da AKP var. Üçüncü partiler, üçüncü, diğer partiler varlık bile gösteremiyorlar. Belki e, büyük şehirlerde yerleşmiş eski ilk kuşak Kürtlerin arasında CHP'ye oy verenler olabilir ama Esas olarak Kürtlerin seçmen tercihi, seçim tercihi, parti tercihi bu iki parti arasında. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve Tayyip Erdoğan'ın ülkeyi 14 yıldır yönetiyor, tek başına yönetiyor olmasındaki en önemli unsurlardan birisi Kürtlerden de çok ciddi bir miktarda oy alabilmesidir. Kürtlerde de belli bir tabana sahip olmasıdır. Hatta AKP'ye kapatma davası açıldığı zaman, kapatma davasının gelişmesi içerisinde AKP'nin en önemli kozlarından birisi, kapatmaya karşı en önemli kozlarından birisi bizim kapatılmamız tamamen bunun e, HDP'ye, o zaman HDP yoktu galiba ama ya da e, o partilere yarı, yarar iddiasıyla dile getirdiler ve bunun derin devlet ya da devletin asli sahibi olduğunu iddia eden çevreler tarafında ve Anayasa Mahkemesi üyeleri tarafından da belli bir karşılık bulduğunu biliyoruz. Şimdi Tayyip Erdoğan buna bundan da hareketle, bundan da hareketle Türkiye'de değişik adlarla birkaç tane çözüm süreci başlattı. İlki demokratik açılımdı. Ondan sonra OSTO süreci ve en sonunda da bildiğimiz barış süreci, çözüm süreci. Ve bunların hepsini bir şekilde yürütebildi. Çünkü burada hem Kürtlerde belli bir tabana sahip olması hem de ülkenin geri kalan tüm bölgelerinde de çok ciddi bir tabana sahip olabilmesi vardı. İşin sırrı buydu. Ama 7 Haziran'dan sonra içine girilen süreçte AKP ve Erdoğan bu ayrıcalığını riske atıyor. Bir şekilde gözden çıkarıyor. Yani artık Kürtleri, Kürtlerle arasına mesafe koyuyor. Bu Kürtlerle arasına mesafe koymak olarak yapılmıyor belki. Ama Kürtlerin önemli bir kesimini tercih ettiği harekete yönelik yapılan bu uygulamalar ister istemez AKP'nin ve Erdoğan'ın Kürtlerle arasının ciddi bir şekilde açılmasına yol açıyor. Bu gelinen noktada bu topyekün savaş çizgisi, Kürt hareketinin her türlü unsuruna karşı ee, çok acımasız, e, sert politikalar uygulanması, yeni güvenlik konseptleri geliştirilmesi, bunun bir ayağı olarak ki çok önemli bir ayağı olarak Suriye'de Kürtlerin oradaki bir takım kazanımlarına karşı gerekirse Türk Silahlı Kuvvetleri'nde devreye sokarak e, adımlar atılması, bütün bunlar Türkiye'deki dengeleri gerçek anlamıyla alt üst ediyor. Tayyip Erdoğan Türkiye'de Kürt sorununu barışçıl yollarla çözmeyi gerçekleştirmiş bir lider olarak tarihe geçebilecekken, Kürt sorununun olabildiğince tırmanmasını, kızışmasını, kapısını açan bir lider olarak hızla ilerliyor. Tabii burada Kandil'in, PKK'nın bu buradaki rolünü asla unutmamak lazım. Örneğin bugün hemen bütün bu olayların ardından Diyarbakır'da yaşanan terör saldırısı, 8 kişinin şu ana kadar ikisi polis 8 kişinin ölümüne yol açan büyük saldırı işin e, tek taraflı olmadığını bize çok ciddi bir şekilde gösteriyor. Ama bir yanda PKK, bir yanda devlet bu savaşın bu savaşın kaybedeni kaybedeni ilk aşamada sanki Kürtlermiş gibi gözüküyor ama bu savaşın kaybedeni tüm Türkiye. Çok ciddi bir şekilde tüm Türkiye. Şimdi şöyle bir hesap yapılıyor, onu çok yapıyorlar. Özellikle son dönemde e, anladığım kadarıyla, internette gördüğüm kadarıyla hükümete yakın e, medya kuruluşlarında yapılan tartışma, tartışma değil de aslında yani yayınlarda e, gördüğümüz, ya, yazılan yazılar var. E, Kürtlerin HDP ile arasına mesafe koyduğu yolunda bir takım iddialar dile getiriliyor. Bunların e, çok abartılı iddialar olduğunu söyleyebiliriz. Ancak gerçeklik payı olsa bile gerçeklik payı olsa bile bu insanların özellikle hendeklerle beraber başlayan süreçte HDP'den HDP'nin burada gerçekten e, etkili bir şekilde bir aktör olarak ortaya çıkmaması nedeniyle belli bir mesafe koymaya başlasa bile bunun anlamı bu insanların Kürtlerin devlete yaklaştığı anlamına gelmiyor işte en tehlikeli olan hususlardan birisi de bu. İnsanlar, Kürtler özellikle kendilerini tamamen çaresiz, küskün, kırgın ve her türlü şeye e, gelişmeye açık hale geliyorlar. Şunu unutmayalım, Türkiye'de Kürtler en politize e, topluluk onu bölgeye gittiğinizde bölgeye gitmeye de gerek yok. Bulunduğunuz yerlerde yani büyük şehirlerde yaşıyorsanız büyük şehirlerde de görüyorsunuz ama özellikle bölgeye, Diyarbakır'a, Batman'a, Hakkari'ye, Cizre'ye gittiğiniz zaman çok net bir şekilde görüyorsunuz. 7'den 70'e diyebilirim avartmayayım. İnsanlar, ee, insanlar Kürtler politikayı çok yakından takip ediyor. Her türlü detayı çok yakından takip ediyorlar ve bunları değerlendirip buna göre hayatlarına hayatlarını buna göre devam ettiriyorlar. Tabii önlerinde hayat anlamında, umut anlamında çok fazla bir şey gözükmeyebilir. Ama bütün bugün yapılan gözaltılar, dün gece yapılan gözaltılar, bu kişilere uygulanan muamele vesaire, bütün bunların hepsinin Kürtlerde bir karşılığı olacak. Var. Ve şunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Uzun bir süredir dile getirdiğim bir husus, buna çok emin olduğum bir husus. Bugün Türkiye'de kim Kürtlerle siyasetçi olarak ya da her türlü kurum vesaire kim Kürtlerin kalbini kazanırsa onlarla birlikte hareket ederse önü açık kim Kürtleri karşısına alırsa önü kapalı bunun örneklerini geçmişte çok gördük en sert politikaları uygulayan e, siyasetçilerin çoğunun nerede yaşadığını bile insanlar bilmiyor yaşayıp yaşamadığını bile bilmiyor olabilirler e, Tansu Çiller'i Mesut Yılmaz'ı birçok ismi bu anlamda anabiliriz. Ve e, şeyin Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Türkiye'de tek başına uzun bir süre yönetebilmesinin de en büyük nedenlerinden birisi bence e, Kürt sorununda belli bir dengeyi ve çatışmasızlığı muhafaza edebilmesiydi. Sonuçta Kürt hareketinin yasal partisini HDP'yi tasfiye amaçlı olduğu anlaşılan bu operasyonlar ki bu operasyonların daha ötesi olma imkanı yok artık. Selahattin Demirtaş, Figen Yüksek daha Sırrı Süreyya Önder yani alınabilecek kim varsa belki biraz daha başka milletvekilleri de eklenir. Ama artık devlet e, yapabileceğinin sınırına kadar gelmiş durumda. Belediye başkanlarını daha önce aldılar. Şimdi parti eş başkanlarını alıyorlar. E, bir ihtimal tutuklanabilirler. Umarım böyle bir şey olmaz. Ama şunu özellikle söylemek istiyorum. Bu partiyi kapatabilirler. Daha önce çok kapatıldı. E, yöneticilerini, milletvekillerini içeri atabilirler. Daha çok atıldı. Daha önce çok yapıldı bu. Ama bunlar hiçbir şeyi çözmeyecek. Tam tersine derinleştirecek. Kürt hareketini siyasi alanda onların temsilcilerini tasfiye etme gibi bir iddianın gerçekleşmesinin yüzde bir hatta binde bir bile ihtimali yok. Tam tersine Kürt Hareketi'nin siyasi temsilcilerini hedef alan insanların, hedef alan siyasetçilerin, partilerin, yöneticilerin kendilerinin çok ciddi kayıplara uğradıklarını ileriki süreçlerde gördük. Bu sefer de böyle olacağını düşünüyorum. Ama bu bir oyun değil. Bu bir siyaset Partilerin arasında oynadıkları bir oyun, kazanan kaybeden basitliğinde bir oyun değil. Bu oyun, bu yaşananlar tüm ülkeyi, hepimizi ve sadece bizleri değil, çocuklarımızı hatta torunlarımızı birinci derecede ilgilendiren çok keskin, çok sert olaylar. Bu akıl kârı işler değil, 94'teki yapılanlar ne kadar e, makullükten uzaksa, Bugün yapılanlar onun kat kat üstünde makullükten uzak e, adımlar, manevralar. Buradan şu anda Kürtler ve onların e, önemli bir bölümünün oyunu almış olan siyasetçiler birinci derecede zarar görüyor olarak gözükebilir. Ama bu atılan adımların en büyük zararı ülkeye verdiğini tekrar vurgulayarak ama bugün güç sahibi olan kişiler bu yaptığı yaptıkları yanlışların bedelini çok da geçmeyecek bir zamanda siyaseten ödeyeceklerdir diye tahmin ediyorum. Bunu göremiyor olduklarını da düşünmüyorum açıkçası. En son olarak da bunu söyleyeyim. Yani e, ülkenin o çözüm süreçlerine yönelmesinin en önemli gerekçesi yaşanmış olanların eee değerlendirmesiydi, analiziydi. Sertliğin sindirmenin, baskının e, ile bu işin olmayacağının bilinmesiydi. Buna rağmen, bunu en iyi bilen siyasetçilerin bugün buna yöneli olması aslında bu siyasetçilerin gücünü değil, güçsüzlüğünü gösteriyor diye düşünüyorum. Bir an önce bu kabus gibi günleri atlatabilme dileğiyle ancak bir umut ışığı olduğunu da maalesef düşünmüyorum. İyi günler.